Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı Yılmaz Karaca ve beraberindeki heyet B L T Türk Televizyonu ve Genel Müdür Mustafa Kahraman'ı ziyaret etti.
Böyle bir şey olur mu? Uygulamada sıkıntı var bizde her olayda olduğu gibi.
Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı Yılmaz Karaca, Anadolu basınının çok sorunu olduğunu belirterek, internet siteleriyle ilgili yasanın hala çıkmamış olmasının kendileri için son derece kötü bir durum olduğunu ifade etti.
Türkiye'de Anadolu basınının sorunları çok. Gazetelerimizin, televizyonlarımızın, radyolarımızın, internet sitelerimizin, hele hele internet sitesinin yasasının çıkmaması bizim için son derece kötü bir olay. Ama bu ay içerisinde inşallah internet sitesi yasasının çıkmasını bekliyoruz. Televizyonlarımızın uydu bedellerinin doların durmadan artmasından dolayı artması ödenemez duruma geldi. Daha önce yaptığımız açıklamalarda bu konuyla ilgili mutlaka ve mutlaka bir iyileştirme, bu dönem içerisinde en az seviyeye düşürülmesini ödemelerini istemiştik. Bugüne kadar bir ses çıkmadı. Temenni ediyorum ki her geçen gün kapanan gazeteler, ekranını kapatan televizyonların önüne geçilmesi için bir an önce devletin basın kuruluşlarına destek vermelerini bekliyoruz. Ben B L T Türk Televizyonu'na da çok teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Genel Başkan Yılmaz Karaca beraberindeki heyetle birlikte B L T Türk Televizyonu'nu ziyaret etti. Burada Genel Müdür Mustafa Kahraman tarafından karşılanan heyete televizyon ve kanalların çalışma koşulları hakkında bilgi verildi. Altyapılarının bölgede tek olduğunu belirten B L T Türk Genel Müdürü Kahraman, yayın konusunda da iddialı olduklarını dile getirdi. Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı Yılmaz Karaca ise Tingader'in temsilcilik müracaatı nedeniyle Isparta'da bulunduklarını belirterek şu açıklamalarda bulundu.
Isparta basını güçlü bir basın. E, yıllarca e, geliyoruz, gidiyoruz. Ama Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nun burada bir e, temsilciliği yoktu. E, bugünden itibaren de e, İnternet Gazetecileri Derneği e, temsilcimiz oldu.
Tingader Genel Başkanı Mehmet Ali Çelik de Yılmaz Karaca ve beraberindekilerin Isparta'da ağırlanmaktan onur duyduklarını söyledi.
Misafirlerimizi Isparta ağırlamaktan hem onur hem de şeref duymaktayız.
Ziyaret karşılıklı iyi dilek ve temennilerin iletilmesiyle son buldu.